Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in fazileti hakkında hadis-i şerifler. Dün hangi hadis-i şerifi okumuştuk? Allah Celle Celaluhu ahirette Kur'an hafızına oku yüksel diyecek. O kişi de okudukça Allah ona ecir ve mükafat verecek. Ezberleyip bitinceye kadar okuduğu her ayet için kendisine bir derece verilecek. Ve ona tut denilecek. O da bir tutacak ki bir elinde huld cenneti, bir elinde naim cenneti. Rabbim cümlemize huld ve naim cennetlerini nasip eylesin inşallah. Amin. Abdullah İbni Amr radıyallahu anh rivayet edilmiştir ki bir kadın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gelip kocam çok fakirdir, hiçbir şeye gücümüz yetmiyor dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kocasına sen Kur'an-ı Kerim'den bir şey okuyabilir misin deyince şu sureyi okurum dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel güzel dedi. Senin kocan zengindir zaten dedi. Bunun üzerine kadın kocasıyla beraber devam etti. Bir müddet sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelip ey Allah'ın peygamberi muhakkak Allah Teala Hazretleri üzerimize rızıklar nasip eyledi de biz zengin olduk dedi. Bak gördün mü? Kur'an'dan okuyan kişi Allah'ın izniyle ezberleyen kişi Allah'ın izniyle zengin olur, fakirlik asla görmez. Hepimiz bu yoldayız. Hepimiz ezber yapma yolundayız. Allah'ım hepimize güzel, keskin zekalar, ezberlediklerimizi aklımızda tutup ölene kadar muhafaza etmeyi nasip eylesin. Ebu Ümame'den rivayet edilmiştir ki bir adam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gelip ey Allah'ın nebisi ben falancanın oğullarının hissesini, payını satın aldım. Şöyle şöyle kazandım ve çok çok kar ettim. Çok çok kar ettim deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ondan daha da çok çok karlısını sana haber vereyim mi deyince ya Resulallah ben burayı alıp satmakla çok kar ettim. Bundan daha karlı bir şey olur mu deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adam 10 ayet öğrenirse o satmış olduğu en değerli arsadan kar etmiş olduğu kardan daha da karlıdır buyurdu. O adam hemen gidip 10 ayet öğrendi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gelip haber verdi. Demek ki sadece 10 ayet ezberlemek bile kişiye çok çok karlı geliyor ise Kur'an'ın hepsini ezberlemek ne kadar karlı bir iştir değil mi arkadaşlar? Rabbim hepimize nasip eylesin. Nice onlarca ayetler ezberlemeyi nasip eylesin.
Amin.
İbn Abbas'tan rivayet edilmiştir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sefer tüccarlara sesleniyor. Ey tüccarlar topluluğu, böyle bütün işverenler, iş adamları toplanmışlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlarla toplantı yapıyor ve onlara hitap ediyor. Ey tüccarlar topluluğu, sizden biriniz çarşı pazardan dönünce Allah'ın her ayetine karşılık bir iyilik ve sevap yazacağı 10 ayet okumaktan da aciz olur mu? Yani niye okumuyorsunuz? Tamam, ticaret yapıyorsunuz, çok güzel. Kar ediyorsunuz, alıyorsunuz, satıyorsunuz, helalinden kazanıyorsunuz. Lakin Allah'ın 10 ayetini de bir okuyun da ezberleyin yani. Mümkünse Allah'ın ayetlerini ezberinizde tutun. Ey tüccarlar, sizler de ezberleyin buyuracak.
Gene Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Enes radıyallahu anh'tan rivayetle Kur'an bir zenginliktir ki ondan sonra fakirlik yoktur ve ondan başka zenginlik de yoktur. Zengin olmak mı istiyorsun? Hafız ol. Bunu söyleyelim o bizim giden uyanık arkadaşımıza.
Kemal'e mi?
O da duysun. Kur'an en büyük zenginliktir. Kur'an'dan başka istersen sabah çalış, akşam çalış, 5 vardiya çalış, 10 vardiya çalış. Zengin olamazsın. Sanayiye girsen çalışsan zengin olamazsın. Ama Kur'an ilimleriyle meşgul oldukça, Kur'an'ı ezberledikçe zengin olmadan ölmezsin biiznillah. Racaül Ganevi'den rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala bir kimseye kitabını yani Kur'an'ı ezberleme davetini verse de o adam kendisine verilenden daha üstünün bir şey olduğunu kimseye verildiğini zannederse muhakkak o kimse nimetlerin en büyüğünü hakir görmüş, küçümsemiş olur. Yani ne demek bu? Bu şu demek, ben bunu yaşadım, dün de yaşadım bunu. İki tane hocayla oturuyorum. İki tane hoca ne dedi biliyor musunuz? Hocam dedi, biz yurt dışında çalışmak istiyoruz. Biz hocalık falan yapmak istemiyoruz. Biz yurt dışında çalışacağız ve çok çok para kazanacağız. Şimdi ben çok utandım. Neden biliyor musunuz? Bir tane hocamız çok ileri seviye Arapça biliyor. Bizden çok çok ileri seviye. Allah Allah dedim ya. Ben de keşke Arapça bilsem de bu hocamız kadar. Ne işim var oradaki işten? Öbürkü hocamıza baktım. Bizden çok çok ileri seviye hafızlığı var. Çok ileri sayfaları ezberlemiş. Ondan sonra dedim ki ya bu arkadaşlarımız, bu hocalarımız, bu güzel insanlar düşünüyorlar ki bunlar fakirler de gidecekleri zaman, çalışacakları zaman zengin olacaklar. Halbuki böyle bir şey yok. Böyle bir şey imkanı yok. Neden? Çünkü zaten en büyük iyilikten, en büyük güzellikten, en büyük zenginlikten birisi hafız olmak, birisi Arapça bilmek. İkisi de bu güzel hocalara nasip olmuş. İnsan hala niçin para pulun peşine düşer? Bu para pul geçici. Cebinizdeki hangi para kaldı arkadaşlar? Söyleyin bana. Çocukluğunuzdan beri harçlık alıyorsunuz. Hangi harçlıklarınız durdu cebinizde? Hepsini harcadık değil mi? Helalinden alalım, helalinden harcayalım. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bak gördüğünüz gibi harcayıp gidiyor bu para, durmuyor. Hala buna tamah etmek, ben sade para istiyorum, ben sade para istiyorum demek, bu yanlış bir iştir arkadaşlar. Doğrusu nedir? Doğrusu Allah için kazandığını Allah yolunda harcarsın ve Kur'an ve Arapça ilmini ve hadis, tefsir, kelam, akaid ilimlerini en büyük zenginlik olarak bilirsin. Senin küçükken öğrendiğin Subhaneke suresini, duasını, Subhaneke duasını sen hala okuyorsun, üstünden yüz binlerce kez geçtin değil mi? Peki bir şey kaybettin mi? Yok. Daha fazla kazandın. Her harfini okudukta sevap kazanıyorsun.
Geçen bir tane hoca efendiyle konuşuyorduk. Ne dedi biliyor musunuz? Sakın ha Subhaneke'yi küçük görmeyin. Niye hocam dedim, Subhaneke hani sünnettir. Eğer o kadar değersiz bir şey olsaydı Allah onu Fatiha'nın önüne koyar mıydı dedi. Fatiha'nın da önüne Subhaneke'yi koydu Allah dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla. Demek ki çok önemli, çok değerli dedi.
Hocam kulhallah.
Sakın küçümsemeyelim. Küçümsemeyelim. Küçücük bir duayı bile, helaya girme duasını bile küçümsemeyelim. Allahümme inni e'udhu bike minel hubsi vel habais. Bu duayı bile küçümsemeyelim arkadaşlar. Küçümsediğimiz zaman ona değer vermemiş oluruz. Allah korusun. Evet, demek ki böyle yaparsa bir insan, Allah kendisine Kur'an gibi bir nimet bahşettiği halde o kimse daha acaba bundan daha üstün bir şey var mı diye düşünüyorsa Allah'ın nimetlerinden en büyüğünü hakir görmüş, küçümsemiş olur. Semure radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kim ki her ziyafet veren kendi ziyafetine gelinmesini sever. Allah'ın ziyafeti Kur'an'dır. Öyleyse onu terk etmeyin. İbni Ebi Şeybe ve Taberani'nin beyanına göre İbni Mesud bir adama Kur'an'dan bir ayet okuttuğu zaman ona bu ayet-i kerimeyi iyi öğren çünkü bu senin için gökler ve yerler arasındakilerin hepsinden daha hayırlıdır buyurdu. Ve Kur'an'ın bütün ayetleri hakkında böyle söylerdi. Herhangi bir ayetini büyük görme, herhangi bir ayetini küçük görmek değil. Sevgili arkadaşlar, amacımız Kur'an'ı daha fazla öğrenip onu hatasız şekilde okumaktır. Bazen burada bazı arkadaşlarımız hatasını bulduğumuz zaman bize darılıyor, güceniyor. Hayır, bizim görevimiz bu. Biz de hocalarımızın önüne düşsek, biz de hocalarımıza okusak, hocalarımız da bizim hatamızı bulacak. Dolayısıyla biz de siz okuduğunuzda sizin hatalarınızı bulup düzeltmek zorundayız. Onun için zaten buralara geliyoruz. Rabbim Teala Hazretleri bu güzel mekanlardan istifade eden kullarından eylesin. Amin. Okuduğu şeyleri en kısa zamanda ezberleyen kullarından eylesin. Amin. Okuduğu şeyi, ezberlediği şeyleri asla unutmayan bir beyin nasip eylesin. Amin. Beynimiz biliyorsunuz dört türlü. Çabuk ezberler, çabuk unutur. Çabuk ezberler, geç unutur. Geç ezberler, çabuk unutur. Geç ezberler, zor unutur. Bu dört tane beyin hepimizin kafasında duruyor şu anda. Acaba sende hangisi var? Ayeti çabuk ezberleyip çabuk mu unutuyorsun? Bu birazcık iyi. Bundan daha kötüsü ne? Zor ezberliyor, çabucak unutuyor. Bu en ahmak.
Acayip zor ezberliyor. O unut, okuyor, okuyor, okuyor saatlerce. Ama hemen arkasına dönse unutuyor. Ha şöyle yani beyinleri değerlendirirsek en düşük olanı bu. Yoksa Allah'ın kelamını daha çok okuduğu için her bir harfine, her bir harekesine tabii ki bunu anlıyorsunuz. Bunu söylemeye gerek yok. Çok çok sevaplar kazanacak. Sakın zannetmeyin ki bir ayeti bir kere okuduğunuz zaman az sevap kazanıyorsunuz. Bir ayeti 33 kere okuduğunuz zaman çok sevap kazanıyorsunuz. Onun değerini Allah verir. Allah cimri değildir. Allah zengindir. Bolcana dağıtmayı Allah çok sever. Onun için sakın kendinizi kıyaslamayın. Ama şu kadar okursam şu kadar, bu kadar okursam bol bol okuyun. Allah için okuyun. Seve seve okuyun. Rızaen lillah okuyun. Allah'ım ilim, amel, ihlas nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.